Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İnsan Kaynakları ve İdari İşlerden Sorumlu Koordinatör Özlem Şahinoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Nesrin Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Ee, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, burada olmak gerçekten güzel bir duygu.
Rica ederiz.
Ee, Garanti Bankası Eğitim Müdürlüğü kökenliyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bankacılığa ilk adımımı attım. Ee, Eğitim Müdürlüğü'nde ilk e, işime başladım. Ee, sırasıyla Anadolu Bank, Tekstil Bank gibi bankalarda çalıştım. Son yedi yıldır da M N G Factoring İnsan Kaynakları ve İdari İşlerden sorumlu koordinatör olarak görevime devam etmekteyim. Ee, iki çocuğum var, sekiz yaşında kızım, çok teşekkürler.
Maşallah.
on üç yaşında oğlum var. E, lisansımı e, İktisat bölümünden e, Anadolu Üniversitesi'nden mezun oldum. E, yüksek lisansımı Nişantaşı Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları Yönetimi üzerinden tamamladım. E, enerjiye çok inanan bir insanımdır. O yüzden yoga ve reiki eğitmenliği aldım.
Ne güzel.
E, son yedi yılda dediğim gibi M N G Factoring İnsan Kaynakları ve İdari İşlerden sorumlu olarak görevime devam etmekteyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz. Çok yönlü bir insansınız. Ne güzel. Peki bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Açıkçası ben kendimi bildim bileli insanlarla her zaman iletişimim, diyaloğum çok iyi olmuştur. Ee, ilk işe Garanti Bankası Eğitim Müdürlüğü'nde başladım ve eğitim müdürlüğü, eğitim denince aslında insan hep e, sahnenin ön tarafını görür. İşte güzel eğitimler, eğitmenler vesaire. Fakat arka tarafında e, çok fazla operasyonel iş ve insanla e, ilgili diyaloglar vardır. Benim kırılma anım aslında eğitim müdürlüğündeki e, ekip arkadaşlarımızla, eğitime gelen katılımcılarla orada konuşarak, sohbet ederek oradaki diyaloglarımla başladı açıkçası. Ee, insan kaynaklarının da en temel özelliği zaten iletişim ve benim kırılma anımda gerçekten bir sürü insan tanımak, eğitmenlerle iletişim kurmak, e, katılımcılarla işte devamlı eğitimler hakkında e, görüşmek, banka sektörüyle ilgili paylaşmak, devamlı iletişim e, yaptığımızdan dolayı e, bu işe e, gönül verdim diyebilirim.
Çok güzel. Şirket insan kaynakları çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. E, M N G Factoring olarak öncelikle bizim e, insan kaynakları yapımız bütün ekip arkadaşlarımızın en başta huzurlu ve mutlu bir şekilde iş ortamlarında e, çalışmalarını sağlayabilmek. Bunun için de insan kaynakları olan olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Bunun için e, eğitimlerimiz var tabii ki de ama eğitimler yine işin içerisinde olan şeyler. Bunun haricinde ekip arkadaşlarımızın enerjilerini ve motivasyonlarını yükseltecek şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mesela e, her ayın ilk cuması kahvaltı günümüzdür.
Ne güzel.
Sabah sekiz ve dokuz arasında şubelerimiz kendi yakın olduğu yerlerde, genel müdürlük yine kendi yakın olduğumuz yerlerde kahvaltı günlerimiz vardır. Bu
Sosyalleşme oluyor, değil mi? Güzel bir iletişim oluyor, motivasyon yükseliyor.
Evet, kesinlikle Nesrin Hanım. Ee, Ve oradaki tek kuralımız sekiz ve dokuz arasında iş konuşmayacağız. Dediğiniz gibi sosyalleşmek adına gülüyoruz, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz.
Güzel.
Bazen iş yoğunluğundan yanımızdaki arkadaşımızın hal hatırını bile soramayabiliyoruz. Ama böyle alanlar oluşturabiliyoruz ki, eee, hepimiz işin dışında da işte bir şeyler konuşalım, sohbet edelim diye.
Hı hı.
Eee, neler yapıyoruz başka? Doğum günü izinlerimiz var mesela. Özel günler bizim için, eee, çok kıymetlidir gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Doğum günlerinizde izinlisinizdir.
A, ne güzel, harika.
Evet, evet.
Vallahi İnsan Kaynakları Departmanı bazen, eee, korkulan departmandır. Böyle bir ön yargı vardır. Siz bunları kırmışsınız, ne güzel, gayet demokrat bir şekilde dostça yaklaşıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Eee, son derece güzel, motivasyonu yükseltici şeyler bunlar gerçekten.
Evet, evet Neslihan Hanım, teşekkürler.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle her ne işi yapıyor olursak olalım o işi seviyor olmamız gerekiyor. Eee, ben işime aşık bir insanım gerçekten.
Tutkulusunuz işiniz konusunda.
Tutkuluyum kesinlikle. Eee, bu sene benim yirmi beşinci yılım bu arada insan kaynaklarında.
Ne güzel, maşallah. Hiç göstermiyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
<chuckles>
Eee, yirmi beş senedir bu işi aşkla yapıyorum gerçekten. Eee, ne tavsiye edebilirim? Bizim işimiz evrak değil, bizim işimiz adından da, eee, belirtildiği üzere, eee, insan kaynakları. Bizim işimiz öncelikle insan. İnsanı sevebiliyor olmamız gerekiyor. Eee, çünkü insan kaynakları, ben mesela daha çok dinleyiciyimdir. Az konuşurum, yoğunlukla dinlerim. Çünkü ekip arkadaşlarımızın dinlenmeye ihtiyacı var. Onları dinledikçe, eee, sorunları, sıkıntıları bir yerden sonra işte yönetici ama bir yerden sonra böyle abla olarak da paylaşabiliyorlar.
Ne güzel, bir aile gibi. Yani insanlara değer veriyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
Ve bunu gösteriyorsunuz.
Kesinlikle.
Fakat, eee, değer görmek için de değer yaratmak lazım, değil mi?
Çok doğru.
Bunu da unutmamak gerekiyor.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
Çalışanlar da görevlerini yerine getirecekler.
Kesinlikle, kesinlikle. Eee, onun için dediğim gibi ne, eee, şartlar gerekiyor, işte nasıl biri olmak gerekiyor? Eee, insan sevmek gerekiyor, dinleyebilmek gerekiyor. Eee, insan kaynakları gözüktüğü zaman, konuşulduğu zaman çok zevkli, çok eğlenceli ama bir o kadar da zor yönleri de var.
Tabii, kesinlikle.
Tabii ki de işimiz insan olduğu için sıkıntı oluyor, problem oluyor ama önemli olan onu, eee, göğsümüzde güzelce yumuşatıp, eee, o sorunu güzel bir şekilde çözebiliyor olmak gerekiyor.
Ne güzel. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şöyle söyleyebilirim, eee, dediğim gibi çok iyi bir dinleyiciyimdir. En önemli, hani beni en çok ayıran açıkçası özellik budur.
Hı hı. Ne güzel.
Çünkü genelde, eee, bankacı arkadaşlarım da, eee, tahmin ediyorlar, etrafımdaki arkadaşlarım da yirmi beş senenin sonucunda hep bunların geri bildirimi açıkçası bu. Eee, insan kaynakları biraz daha soğuk, uzak ve donuk bir, eee, departmandır gibi gözüküyor ama ben her zaman bunu kırmaya çalıştım açıkçası.
Evet.
O yüz <chuckles> Ne güzel, teşekkür ederim.
Kırmışsınız. <chuckles> Ne güzel vallahi.
Eee, ben de açıkçası bunu kırdığımı düşünüyorum. Çünkü, eee, bu işte benim yirmi beşinci yılım ve ta yirmi sene önceki bankada çalıştığım, örneğin Urfa'daki, eee, bir ekip arkadaşımız hâlâ, eee, beni hatırlayıp doğum günümde kutlayabiliyor.
Ne güzel. Şahane.
Bu beni o kadar mutlu, yani bunu hiçbir şekilde maddi bir şey karşılamaz gerçekten.
Hı hı. Güzel iz bırakmak, değil mi? Yani makamlar geçici. Yani sizi makamınız için değil de siz olduğunuz için seviyorlar, sayıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle Nesrin Hanım.
Ne güzel.
Eee, o yüzden, hani, ne fark ettiriyor beni diğerlerinden derseniz çok iyi bir dinleyiciyimdir. Her zaman destek olurum, her zaman ekip arkadaşlarımızın yanında olurum. Belki bu çok doğru bir şey değil ama mesai kavramım yoktur. Hafta içi, hafta sonu her zaman arayabilirler. Sadece işle ilgili değil, bazen, eee, bir yerden sonra artık terapist gibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Eee, terapiye ihtiyaçları oluyor.
Doğru.
Her zaman kapım sonuna kadar açık. Ekip arkadaşlarım da bunu bildikleri için belirli bir sevgi, saygı çerçevesi içerisinde, eee, her zaman arayabiliyorlar, sorabiliyorlar. Diğer meslektaşlarımdan herhâlde beni en ayırt edici özellik de bu olsa gerek.
Çok önemli bir özellik. İnsan kaynakları departmanında başarının sırrı nedir? İlaveniz var mı bu konuya?
Eee, başarının sırrı, aaa, nasıl söyleyeyim? Dediğim gibi aslında başarının tek bir sırrı var. Dinleyebilmek, insan odaklı olabilmek ve çalıştığınız şirkette, eee, hiçbir şeyi şikâyet, problem olarak algılamadan ortada çözülmesi gereken bir sorun var demek ki.
Hı hı.
O sorunu çözebilip tamamen şeffaf bir şekilde, eee, konuyu dinleyip ona göre çözüm sunabilmek.
Hı hı.
Bazen çözüm sunabiliyor muyuz? Hayır, çünkü belirli şirket kuralları var, insan kaynakları politikamız var ama en azından ekip arkadaşımıza seni dinledim ve seninle ilgili, eee, problemi ben not aldım.
Hı hı. Tabii.
Bunu şu şekilde, şu zamanda aşamıyoruz ama en azından ben senin yanındayım. Bunu bir kenara bırakıp farklı bir şekilde çözüm yolu arıyor olabilmek.
Hı hı. Kesinlikle. Ne güzel. Peki insan kaynakları departmanında çalışmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Eee, tavsiyelerim öncelikle, eee, dediğim gibi ne işi olursa olsun bu işi, eee, severek yapıyor olmak gerekiyor. Çünkü insanla ilgilenmek kolay bir iş değil. Çok, ııı, bazen zorluğu da oluyor gerçekten. Neler tavsiye edebilirim? İletişimi çok iyi olması gerekiyor. Empati yeteneğinin kuvvetli oluyor olması gerekiyor. Gelen sorun ve şikâyetleri kendi kişisel değil, işle ilgili bir sorun olarak nitelendirip ona göre bir çözüm, eee, üretiyor olması gerekiyor ve personelin her türlü, işte, eee, özel konuları da bizde olduğu için ketum olması gerekiyor bir İ K personelinin.
Kesinlikle.
Her zaman gizlilik var çünkü ma çünkü insan kaynaklarındaki işler her zaman merak edilen işler.
Gizlilik var. Çok önemli. Tabii ki.
İşte zam, işte tayinler, terfiler her zaman merak edilen.
Muhakkak. Hı hı. Kapalı kutudur. <chuckles> Dışarıya bilgiler sızmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz, hani, eee, çok önemli.
Gizlilik çok önemli ve hep kişiye özel olacak.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Yani bir kişiyle ilgili olan konuyu dışarıda konuşmak tabii asla, değil mi?
Ki tabii ki.
Bu tarz şeylere dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Çok önemli. Biz Doğru, her şeyi biliriz ama hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranırız <chuckles> bazı konularda.
Ketumluk.
Öyle olması gerekiyor çünkü.
İşin kuralı bu.
<chuckles>
Kesinlikle.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, var açıkçası. Eee, ben iz bırakmaya çok, eee, önem veririm gerçekten. Eee, iz bırakabilmek, fark yaratabilmek çok önemli. Eee, bunun için de, eee, ne kadar çok insana dokunabiliyorsak, ne kadar çok insana dokunabiliyorsam, iz bırakabiliyorsam o kadar, eee, güzel işler, eee, yapıyorum diye düşünüyorum. Eee, bu yüzden, eee, hayal edin, hedefler koyun ve o hedeflere, eee, güzel bir şekilde ulaşmaya çalışın. Çok teşekkür ediyorum.
Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz İnsan Kaynakları ve İdari İşlerden Sorumlu Koordinatör Özlem Şahinoğlu'ydu. Özlem Hanım, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Neslihan Hanım, çok sağ olun.
Rica ederiz, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.